Bir kere %85 oranında sigortasız, %80 oranında herhangi bir kuruma üye değil. Yani bu örgütsüz olduğunu gösteriyor. Tam olarak pandemi döneminde bu çaresizliği düşünün. Hem hiçbir yere kayıtlı değilsiniz. Bir yandan da devletin desteğini almak istiyorsunuz ama nereye başvuracağınızı bilemiyorsunuz. Dolayısıyla sigortasız, herhangi bir yere üyeliği olmayan, müzik dışı geliri yok. %90'ının neredeyse müzik dışında geliri olmayan insanlar. Aslında en acısı hem müzik dışı geliri yok, hem sigortası yok, hem de herhangi bir kuruma üyeliği yok. Tamamen büyük bir yalnızlık yaşadı o sırada pandemide müzik sektörü. Bu sadece müzik diye anlatıyorum aslında ama bu çoğunlukla aslında örgütlenemeyen, yalnız olan bir sürü meslek grupları var. O yüzden de hani bu anketin sonucu bu anlamda çok iyi olmuştu. Bu anket sonuçlarını ben sonucu verdim tabii. Burada bir bilgi vermek isterim. 7000 kişinin bilgisini değil. Sonucu yani %80 %90 oranında böyle bir kayıt dışı durum var diye bu bilgiyi tabii ki devletteki hem yerel hem merkezi yönetimlere böyle bir açık olduğunu rakamsal olarak ilettim. En azından sonrasında Kültür Bakanlığı kendisi kültür endüstrilerinde istihdam raporuna ekletti bunu. Bu sorunu çözmek için bir adımdır sadece. Sorunu çözmek bir irade gerektirir. Bu da devletin yapıyor olması gerekir. Ama işte her sorunun görünür olması, görünür olunca da çözüme doğru ulaşmasına da bir vesiledir.